Aga biz gidip su alıp gelelim. Delle.
Tamam.
Delle. Teknelerin orada buluruz zaten. Tam senin yumurtan bak burada haşlanıyor şu anda. Sen diyorsun ya aklıma Gürcüce geliyor bazılarını Ben bazılarının Türkçesini de hatırlamıyorum ya.
Evet. <laughs>
Bak. Pişmek üzere senin yumurtaların.
Ha, geldi.
<laughs>
4 senedir kahvaltı için bunları yiyorum.
4 senedir.
4 sene oldu.
Hiç değişmiyor mu kahvaltın?
Hiç değişmedim.
Peanut butter. Değil mi?
Hı hı.
Peynir. Bunun içinde tahin de var herhalde değil mi?
Söylediğim gibi. Tahindir evet.
Tahin de.
Tahin.
Tahin pekmez. Çok severiz Türkiye'de. Ne kadar güzel, ne kadar tatlış bir şey ya şu çakmak. Çaksana bir çakmağını. <laughs> Pratik bir şey.
Bir de çatma. Evet.
Peki bu kartuştan her yerde bulabiliyor musun?
Bu da şey. Evet.
Gerçekten mi?
Var gerçekten.
Bakkallarda falan, süpermarkette.
Bak hayır, bakkallarda hayır ama marketlerinde var.
Kamp malzemeleri satan yerlerde, değil mi?
Kamp mı? Evet.
Benim çalınan kartuşum da buna benziyordu ya. Peki alttan dolduruluyordu. Dediğin gibi gerçekten de bu çadırın bu kadar yüksek olması çok gereksiz.
Hı.
Şunu bir tut, ben bir kontrol edeyim geleyim şu tarafa.
Ben kontrol ettim.
Ettin mi? Baktın mı etrafa?
Evet.
Tamam o zaman. Devam edebiliriz buradan.
Evet.
Bunun ismi ne? Burada.
Bilmiyorum. Biz şal söylüyoruz ama evet ama bu Beluçistan'da burada bir başka bir ad söylüyoruz.
Ha, siz de şal diyorsunuz. Tamam biz... Tamam bundan ben de alacağım da bir tane.
Evet, iyi bir şey.
İyi bir şey. Benim de kreme ihtiyacım var. Zorlanarak girdiğimiz yerden zorlanarak çıkıyoruz. Hem suları yok hem de sel basıyor. O da enteresan.
Evet. En kötüsü yok. Hem su yok hem sel basıyor.
Su istiyorlar ama suyun kötüsü geliyor.
Suyun kötüsü geliyor, evet.
Bakalım gidince göreceğiz ya. Yazık tabii o insanlar.
En güzel insanlar. En güzel insanlar.
En güzel insanlar diyorsun ha Belucistanlar. İmkanlar azaldıkça insanların empati duyguları gelişiyor başkalarıyla.
Evet, gelişiyor, evet.
Başkasının suya yemeğe ihtiyacı olduğunu daha iyi anlıyorlar.
Anlıyor, evet, daha anlıyorlar.
İbrahim nasıl merak ediyor? Arkaya doğru bakıyor. Az önce İbrahim öndeydi. Ön tarafta kudurdu kudurdu İbrahim'i görecek diye. Bak süpermarket var kapalı.
Hayır, kapalı değil süpermarket.
Ha değil mi? Yanındaki kapalı.
Aynı bir süpermarket.
Tur lideri.
Evet.
Yani
Misafir alıyorlar, gezdiriyorlar misafirleri.
Ha.
Evet.
Muhtemelen para karşılığında tabii.
Evet, evet. Gaz نمی‌گیره. ایشون از ترکیه میاد، منم از کرج. ممنون.
Yani.
آره.
S in İran.
3 ماه تو ایرانه.
To Pakistan. Şeyi çok seviyorum. Azizem'le bunu çok seviyorum ya.
عزیزم، آفرین.
<laughs> Üçü birden hareket ediyor. Çok tatlı.
قربان شما، ممنون، لطف دارید، مرسی.
Kurbana, kurbana. Sağ ol.
ممنون، چشم، حتما.
Sağ ol, memnun. Çok uğraştılar ama abi.
دست درد نکنه واقعا.
Bizim için yağ kızdırdılar.
Evet, ben de onu söyledim.
Sağ ol, sağ ol aga.
دستتون درد نکنه، شرمنده می‌کنید واقعا. Ayran mı içiyorsan?
Yok bir şey içmeyeyim abi, artık para almıyorlar.
Evet, ben de içmiyorum.
Yok sağ ol, teşekkür.
چیزی نمی‌خوایم، فقط kendisi getir.
Sağ ol. Ama خیلی memnun. Ya güzelmiş de ha. Bakayım sana bir. Bakayım senin gözlerine bakayım.
Yok
Ferhane. Sen benle gel, onu buraya bırakalım. <laughs> Hudafis, hudafis, hudafis. Muvaffak baş, hudafis.
Söyledim ben o kızı arkadaşımdan geldim. Hicapsız.
Evet.
2 hafta Baluçistan'da kimse bir şey söylemedi, bir kötü bir şey, bir hiç. Ne kadar yardım olurdular. Hitchhike'de 5 dakika bekliyordu, 5 dakika. Ramazan idi. Kendileri yemiyordular, içmiyordular ama bize yapıyordular.
Dikkat, deve çıkabilir. Hey yavrum be. Hey yavrum, otla bakalım. Gel bakalım, sevecek misin bu mamayı? Deneyelim bir. Sevdin galiba. Akşama güzel bir kuru mama ziyafeti. Oğlum bunların içinde vitamin, mineral bir sürü şey var senin için. Zincirden gelen ses ne kadar uyuz etti beni ya. Baksana nasıl keskin. Sanki birisi sıva yapmış gibi.
Potasyum çok.
Potasyum çok.
Bunlar küçük.
Küçük ama güzel. Gel, gel kaçma gel. Gel, gel kaçma gel. Şşt, şşt, şşt. Dur delikom, düşüreceksin ya. Ölüyor zannettim. Jask'a 115 kilometre kalmış.
Şimdi Route Infinity diye bir çifti takip ediyorum. Onlar motorla geziyorlar. Bangladeş sınırına yakın bir yerde, 200 kilometre bir yerde tecavüze uğrayan İspanyol bir çiftten bahsediyorlar. Onu da unutmadan videoda konuşmuş olayım. Yoluna getirir bilmez bir de götü kaybetmeyelim. Bakacağız der. Neydi buranın ismi?
Harguşi.
Harguşi.
Evet.
Aklında da iyi kalıyor senin ha.
Hayır ya.
Ha doğru.
Sadece o değil.
<laughs>
Bir şey tavşan.
Ne?
Rabbit.
Ne? Ha tavşan.
Tavşan.
Harguşi.
Harguşi.
Tavşanlı. Şöyle bir geçeyim. Geçeyim.
Ekmek yok.
Ekmek yok.
Yok. Ama burada çörekçi var.
Ha çörekçi var, tamam.
Evet.
İki tane alalım gene. Su bence de. Hangisi bakayım?
Bu.
O mu?
Bu.
Güzel. Ha işte ona bakıyordum aslında. Kıymet neymiş sorsana bir.
Ne tane
Bizim zincirleri temizleyebiliriz onunla. Bu ne?
makarna sos.
Kıymalı mı? Etli yani.
Etli değil, hayır. Şeydir. Göbelek soya. Bir tane dondurma da alalım ya.
Şu çocuklara birer tane dondurma alasım var ya. Kaç para bu dondurmalar?
Biraz kötü oluyor ya.
Niye?
Sonra bunlar böyle düşünür mü? Yabancı gelen zaman bir şey almalıdılar. Gelirler, sorurlar. Bana bir şey al, böyle sorurlar.
Kendimi şey hissettim.
Biraz kötü evet. Ama
Alıştırmamak mı lazım diyorsun?
evet.
Ekmek hiç yok bende.
Ha, bende iki tane ekmek.
İki şeydir ama sendeki de.
Lavaştır, küçüktür.
<laughs> Yani o iki tane ben bir lokmada yiyorum abi.
Mukabe.
<laughs> İbrahim abi.
نداره میایم. اول یه جا پیدا کنیم میایم.
Nim saat dedi, bir yek saat.
نیم ساعت.
Nim saat, yarım saat mi oldu?
Yarım saat. Şeyler sordu, anlamıyordun.
Ha evet, anlamadın böyle bir iki defa anlamadın sanki. Biz bunlara şive deriz, bilir misin? Şive.
Ya?
Şive mesela Farsi'nin yöreden yöreye değişik olması.
Aa, evet, evet.
Konuşma şekilleri farklı oluyor. Mesela bir Ege şivesi var Türkiye'de.
Hı
Çok zor anlarsın gerçek böyle köylerindeki Egelileri.
hı.
Hani
İran'da çok. Şeyveler çok.
şive, evet şive çok İran'da. My friend Farsi. My friend abi, yoldaş Farsi. Dadaş Farsi. Deniz şurada. Şurada yol var. Çadırı da buraya kurduk. Sağ olsun çocuklar da yardım etti. Çok güzel iki gün geçirdik İbrahim abiyle. Del çok sevdi İbrahim abi ya. Develerle uyanmak da kaçıncı seviye bilmiyorum ama. 2, 3 tane. 2 tanesi yavru bunların. Del orada başka biriyle, başka bir köpekle oynuyor. İbrahim abisi de kurtarıyor onu.
Poşetin içine.
Ha o da mantıklıymış.
Evet.
O zaman bunu poşetin içine sadece bunu koyuyorum.
Evet. Tamam, ben bir tane yumurta yiyeceğim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Suyu kaynamamış yumurtalar bırakacaktın.
Çatlar diye mi söylüyorsun?
Evet.
Çatlamayacak, merak etme.
Çatlamayacak. Tamam.
Tuz attım ona. Çatladığı halde çıkmıyor. Tuz da oluyor, limon da oluyor bildiğim kadarıyla. Limon denemedim. Genelde tuz atıyorum ben.
Biz bunu da istemiyoruz.
Dur,
Nohut.
ekmek burada. Ekmek burada. Hurmalar burada. Şu hurmalar da bitsin de hani kabı atayım artık yani. Çünkü kabın kendisi hurmadan büyük.
Çoktur ekmek. 8 tane ekmek.
Altta da ekmek var da yani sen bütün gün buradasın ya, o yüzden.
Hayır, bende de 2 tane ekmek var. Minab'dan aldım.
Biz buna kayısı kıvamı deriz. Kayısı.
Kayısı. Ha, kayısıya benziyor.
Kayısı kıvamında. Abi. Erişebileceğim mesafede.
Ha.
Biraz daha.
<laughs> Bu senin değil. Bu bana fazla.
Kabım.
Bunun yarısı bende.
Yok, bu da bana fazla işte.
Gerçekten.
Sabah kahvaltıda soğan yemiyorum normalde de.
Ben de yemiyorum ama.
Bu seyahatte her zaman her şeyi yapabilirim abi. Sabah kahvaltıda makarna yerim. Akşam yemeğinde peyniri de yerim. <laughs> Hiç affetmem yani bu saatten sonra.
Evet.
11'den 7'ye kadar çalışacaksın ha?
Evet.
Vay be. Sen WhatsApp numaranı şey yap, WhatsApp'tan konuşabiliriz çünkü biz sonrasında da.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Bir tane diş fırçası al. İyi.
Del için normalde bu da.
Aa.
Böyle böyle temizle diyorsun değil mi?
Evet.
Baksana abi sese ya. Böyle bir ses.
O çok kötü ses. Kuru.
Ya seninle kucaklaşalım da. Şimdi deli koyduktan sonra daha kucaklaşamayız.
Evet.
Abi çok teşekkür ederim ya vallahi.
Çok memnun oldum. Çok, çok, çok.
Ben de çok memnun oldum. Gerçekten seni tanıdığım için çok, vallahi benim için de çok iyi oldu seni tanımak.
Evet, çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Min, min.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam, min, min, min güzelim.
Tamam mı?
Ay, tamam.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Sağ ol, sen de kendine iyi bak.
Sen sağ ol. Sen sağ ol her şey için.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Del geldiğinden beri hiç kendimi çekmediğimi fark ettim. Bisikletteyken falan. Ya adam baş aktör oldu abi. Bize ihtiyaç yok artık. İbrahim'le çok iyi vakit geçirdik. Şimdi ben bir sonraki köydeyim. Onun İngilizce öğretmeni internete ihtiyacı vardı. O yüzden böyle bir yerde kamp yaptık. O burada bugün kaldı. Artık ben yoluma devam etmek zorundayım. Çünkü İran'da daha fazla vakit geçiremem.
Deve gördüğüm en büyük deve. Üf. Deve gibi deve.
نباشی.
Sağ ol, sağ ol, memnun. How are you abi?
Which city?
İstanbul.
Istanbul?
Ari abi.
I am a coach from Cycle Tourist.
Aha.
Yes.
Really?
Yes.
It's perfect abi.
Yes.
It's perfect.
Yes. I am a cycle tourist and certificate.
Aa, sertifikan da var.
Yes.
Perfect abi. Where are you from?
Shiraz.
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 Aha. This is Shiraz dog abi.
Shiraz. <laughs>
I find him in Shiraz.
Oh. Arkadaş.
Yes. Yes. Şey düştü, terlikli şey. Ah, dizimi vurdum ve dizim ağrıyor. Neyse ki diz kapağım değil, altı yani. Durdum hemen toplandılar bak. Ne? Ne? Ben de sana selam söylüyorum anneciğim. Nundari, nun, nadari. İsmi çiye?
Ali.
Ali. Sen ismi çiye?
Elias.
Elias ha? İsmi çiye?
Muhammed.
Muhammed. Ebray. Abdülhaluk. Hasta hasta hasta. Hasta hasta hasta. Aga kofi dari.
قهوه داره.
Kahve dari. Ha.
بله.
Ye kahve.
قهوه.
Kahve arı.
6 ماه چقدر دیگه قابل نداره.
Şişma. Sema in İran. Sağ ol.
خب مهندس یه قهوه یه آب.
Memnun. Memnun. Ya kahve ya up. This conserve and macaroni. Is this cheese, right?
این شیره.
Şir. Like cheese.
آه yes yes بله بله.
Ha, bundan biraz alabilir miyim?
می‌خوای؟
Hayır.
چقدر؟
Ha. Yeter o kadar. Hadi.
را و
Hayır. Hadi. Aga nundari. Nadar ya. Aga nundari. Nadari. Nadar. Sağ. Kurban. Türkiye. Türkiye ari. Kurbanı. Tamam gel. Sağ ol. Kurbanı. Sağ ol. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Nereye gidiyorsun?
Pakistan'a doğru abi.
Buradan, buradan.
Ari. Ari.
Bu nedir?
Bu ve benim yoldaş.
Türkiye'den getir.
Ya bu Şiraz köpeği. Şiraz'da buldum bunu.
Aha.
Ondan sonra veterinere götürdüm, doktora götürdüm. Her şeyi tamamlattım.
Evinkidir, temizdir.
Yoldaşımdır. Ha, temiz.
Evinkidir.
Temiz.
Temiz. Su ister su var.
Su aldım aga.
Aa, ne ister?
Sen nerelisin?
İranlıyam, Türkçiyim, biraz başarıram.
Ya çok iyi Türkçen. Türkçen çok iyi.
Jask.
Jask Ari.
Orada şehirdir. Gece yatacağım orada.
Aa, ben de Jask'a yetişmeye çalışıyorum.
Aa, oradan, oradan nereye geliyorsun?
Ari. Orada.
Türk dilini unutursan evet diyorsunuz da.
Mən oradakı tirlər yatırlar, gəl oradan mən bahəm şəhəri göstərərəm gecə. Göstərdik, bahəm olluq sabah getginə. Buradan düz gedir Jaska.
Arı, arı.
Hər kimə də gələn gedirəm Eskeliyə. Oralar ki gəmilər dayanırlar.
İskele.
Eskele.
İskele.
Tirlər dayanır. Xop.
Arı.
Girirsən içəriyə, tirlər dayanıbdır. Xop, benim adım Ramindir.
Ramin.
Ramin, Ramin.
Ramin. Tamam.
Gəlsin oradan gecə.
WhatsApp'ın var.
WhatsApp var, gecə gəlsin. Əlan internet işləmir buralarda.
Jask'ta işler ama.
İşlər hə. Sıfır. Bizdə evdə varımdır. Anamın iki dənəsi var.
Aha.
Ya. Şudur. Mamoni, mamoni, mamoni. Ona da yemek aldık, gecə verdik.
Yo, var bunun yemeği.
Aha, ne alıpsan?
Bunun kuru maması var bunun.
Dur ekmek. Aha.
Diz kapağımın altı acıyor. Ve aynı zamanda belim de biraz ağrıyor. Zannederim ki bisikleti tutmaya çalışırken hem diz kapağımı çarptım hem de belimi biraz şey yaptım. Şimdi bir otostop denemesi yapacağım. Şehre gidene kadar bugün fazla yüklenmeyeyim diyorum. Yarın Allah kerim. Alsınlar. Tır dorselerinin olduğu yere geldik.
باشه باشه. کی میای پیش ما آقا رامین؟ کی میای پیش ما با آشنا بشی؟
Bir de yaxşıdır. Üçüncü 100 kilometr o yaxşıdır. O düz yolu yoxdur.
Çabahar'dan önceki 100 kilometre.
Çabahardan o yana, Çabahardan geçen border isten çıxasan eşiyə.
Ha. Dolara çeviremiyorum. Kafadan daha kolay çeviriyorum.
خب من بگو سیار واسه خونه بهتره.
آره سرعتش خوبه. آره.
Ramin abi sağ ol her şey için. Devam et gel. Hiç umrunda değil. <laughs> Bu da hapis, bu da hapis abiler. Ramin aga.
خدا günler.
Bu da hapis, bu da hapis, bu da hapis.
İyi günler.
Konuşuruz, konuşuruz.
İnşallah.
WhatsApp'tan da konuşuruz.
İnşallah, inşallah. Keyf elə günüm.
Instagram'dan ekleyebildik mi birbirimizi?
Mən tapdım, hə buldum.
Ha tamam, tamam. Dur ben seni bulamadım.
Sağ ol, çok hoşal oldum.
İbrahim gözlə. Mən nökərəm. Gözlə günüm, mən nökərəm.
Yaşayasan. Sağ ol, inşallah.
Yaxşı günlər inşallah. Keyf elə.
Selam. Esarabaşı. Esarabaşı.
Almanya portakal.
Bir portakal, bir elma, bir şeyler gömelim.
Portakal iyi ya.
Çok seviyor dondurma ya.
Arkadaşlarım Çabahar'da, onlar da bisikletle gidiyorlar. Video çekip yolda dondurma arabanı şey yapıyor.
Dondurma alıyor arabadan.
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 Alıyor dediğin Ha, istiyor.
İstop Evet, evet. Köy yok, hiçbir şey yok. 40 kilometre köye kadar.
Abi.
Evet.
Adam da veriyor.
Adam da veriyor, evet.
Bizim Türkiye'deki meyvelerin çoğu sınırlardan geri dönüyor. Pestisit ve ilaçlar yüzünden. Yumurtalar ta nerelerden geri dönüyor.
Gece uyuyacaklar.
Portakallar nerelerden dönüyor, inanamazsın. Yani tırlar dolusu şeyler Bulgar sınır kapılarında bekletilip ziyan oluyor, zibil oluyor. Hem gıdaya yazık, hem o çiftçilerin emeğine yazık, o tırcının şoförlüğüne bile yazık.
Sen beğendiğin şeylerden aldım.
Aa, ne bunun ismi dedin?
Kuluçe.
Kuluçe.
Bak جلوتر بازم 15 کیلومتر. 15 کیلومتر. بنزار هست اینجا. امکان رفاهی هست. 15 kilometre.
Hadi gidelim.
Develer çok şey ettim ya. Araba geçiyor, hiç merak etmiyorlar.
Evet.
Ama evet, bisikletle geçince oradan bakıyorum.
Biz geçince
Bana bakıyor. Başka bir şey bulun. Nasıl bulacağız?
mecbur ileriye bakacağız diyelim. Buralara mı kamp yapalım?
Hı? Hayır, buralarda yapamayız.
Hani şurada, bak şurası biraz daha yukarısı.
Ama şeydir ya.
Tepe. Oraya geçemiyoruz.
Oraya da önden geçebiliyoruz ama burası biraz tehlikeli.
Ne? Türk.
Türkiye.
Türkiye güzel.
سر مرز راه میدن؟
Çabahar.
نه، سر مرز پاکستان.
Ha, hadi.
راه میدن که برای پاکستان؟
Arı. Arı. İsmi çi aga?
محمد.
Muhammed aga. Omid. Omid. İsmi çi? Mustafa. Hop.
Tamam.
Tamam, herhalde 70 kilo oldum.
Buraya kadar gösteriyor. En son burası. Nerede? Bundan sonra.
Ya benzin istasyonu mu yazdım buraya?
Evet. İngilizce yazdım.
Civarındaki yerler, civarındaki benzin.
Şehirlerde hayvanlara aşık ama insanları sevmeyen çok insan var.
Çok, evet.
Mesela.
Biliyor musun ya o da normal olabilir ama bazı insanlar var çok kötü önündediler. Çok kötü anladılar. İnsanları şey yapmayı seviyorlar mesela. Kötü bir şey yapsınlar insanlara. Güneşe bak.
Aa, inci gibi oldu.
Evet.
Böyle bir şey çıktı benden.
Lobya mı? Ha şey.
Mantarlı lobya mı bu?
Mantarlı lobya. Lobya evet.
Pinto beans.
Ha?
Pinto beans dedi.
Evet lobya.
Barbunya Türkçe'de.
Biraz farklı bakalım.
Türkçe'de barbunya.
Hmm. Ha.
Neydi gideceğimiz Çabahar'da ya da önümüzde bir tane büyük köy var dedin, oranın ismi ne?
Hı hı. Nerede?
Lirdef'te marangoz bulabilir miyiz acaba ya? Zımpara iyi olmadı. Bak bu taraf eski hali buydu.
Hmm.
Ben kendim zımparaladım, bu kadar oldu.
Hmm.
Ama çok iyi zımparalanıp çok iyi yağlanması lazım ki bu aralarında şeyler kalmasın ve küflenmesin.
Hmm. Şey evet kalmasın. Evet evet.
Bunun çok iyi zımparalanması lazım. Ve bunu çok sevdim de.
Evet.
Bu çok ideal ve çok hafif.
Çok güzel. Evet. Ha, okey. Yay.
Çiğ düşmemiş, yağmur yağmış resmen.
Ha, evet. Şöyle.
Ferahlığa bak.
Oh. Onu söyledim ya. Onu söyledim ya. Onu biliyordum.
Tamam. O da delin bileceği iş.
O çok kötüydü evet de şeyin gene iyi bir şey yapmadı.
Delin bileceği iş. Yapacak bir şey yok abi. Bazı şeyler acı yoldan öğrenecek.
Hmm. Del iyi ki bir şey yapmadı. İyi kırabilirdi ya.
Yok nasıl yanıma geldi? Kurbana memnun. Kurban abi. Tamam.
Tamam.
Kurbana.
Keçileri görür müsün sen?
Görüyorum.
Kağıt yiyorlar.
Ne?
Kağıt.
Karton yerler.
Kağıt yiyor.
Ha bilirim.
Selüloz var kartonda. Bilmiyorum ne var. Selüloz biliyor musun nedir?
Aa şey, evet.
Peçete de var selüloz.
Evet.
O şey. Plastik gördüm.
Hem de zaten karton ağaçtan da yapıldığı için.
اون ور.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğime eyvah. Suya ihtiyacımız var.
Bender'den buraya kadar ne kadar zaman sürdü? Bir hafta sanki.
Hiç hatırlamıyorum ki ne zaman en son Bender'deydim ama benim için zaman kavramı bitti.
Ya میگه اصلا دیگه یادم نیست، زمان برام مهم نیست که راه افتادم.
İnternetten bakmam lazım.
آره میگه باید نگاه کنم. 6 ماه تو راه دیگه براش.
از تو ایران 6 ماهه؟
نه 3 ماه تو ایرانه.
Hemen buradan alalım mı?
Evet alalım.
Tamam. Sana başı. Ya 4 tane 5 tane 4 tane 5 tane alalım abi, gene yarım kilo. Birkaç tane soğan alalım.
Evet.
Ondan sonra domates alalım mı?
Domates alalım.
Birkaç tane de domates alalım.
اینو از